Ve merhaba arkadaşlar, sizleri gördüğüme çok sevindim. Şöyle yapayım. Şunları da kapatayım. Bugün benim arkadaşımla hem oyunda hem de sınıf arkadaşım Kerim. Aslında Mustafa değil mi? Neyse hadi. Videomuza geçelim. Hazır. Ben en son çıkardığım karakterlerden oynuyorum. Çok kötü oynuyorum. <laughs> Ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum. Allah. Ağlamak istiyorum. Lan bile bile de adasında. Ben gelince çekmek istiyorum. Ben Ersen Baba bitti demeden bu savaş bitmez. <laughs> Ya nasıl yaparım ya ben? Neyse dur. Ben ona bir sürpriz bir karakter çıkartacağım. Hadi. Hadi. Allah'ım lütfen iyi kazanayım amin. İşte böyle. <laughs> Çocuk da çok sevinmiştir ha. Hadi ya bir çıkıver. <laughs> Çocuk da beni kandırıyor ya. Uyutacak beni şimdi. Ben kolay kolay. Şimdi bir... <laughs> Hadi ya. Maç bitecek. Çocuk. Anna. Şimdi ayvayı yedik işte. <laughs> Ana. Sıkıntı.
Hadi be, hadi. Hadi ayıcık. Senin gibi ayın. Neyse. Hadi hadi hadi. Geldi vallahi. Geldi mi? Geldi geldi geldi. Geldi. Geldi mi? Geldi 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 geldi. Yes be. Ersen baba bitmez. Bu savaş bitmez. Değil mi? Biter mi? Biter mi hiç? Biter. Hadi lan. Yes be. Şöyle ayı fırlatayım. Hadi be. Yapma be. Hadi be. Nasıl kaçırırım ya? Hadi be. Hadi ayıcık. <laughs> O da diyordur bunun ultisi nasıl bitmiyor. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Abi sen mi geldin? Hadi git. Bir maç kaybettim. Bir maç kazandım. Nasıl olacağını bilemiyorsunuz. Ci ci ci. Ci ci ci. Ci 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 ci. Sen. Bu iyi değil ya. El Primo'mu seçeceğim. Bence hangisini seçsem? En değerlisi şuymuş. Bunu seçeyim. <laughs> Çok sevdim. Ben bu oyunu ilk oynadığımdan beri çok sevdim. Birazcık zamanlarda kötü oynuyordum. Şimdi azıcık kötü oynuyorum. Anna, şimdi ayva yedik mi? Yedik. Yedik mi? Yedik. Yedik. Ve işte Ersen babu bitmez, savaş bitmez. Ama bak şimdi. Abi nasıl gol atacak bak. Bak bak.
Kardeş bak gördün mü? Hadi kaç. Burası sıkıntılı şimdi. Bu sefer kolay oldu ya. <laughs> Abi git kardeşim. Şimdi şöyle güzel bir bu iyi değil. Bence bunu seçeyim. Bunun şeyi çok düşük. Bu beni kaybettirdi. El Primo. Hadi bakalım. Dur ya. Ben şey yapayım. Neydi? He şu. Çift. Hop. Dur şunu şöyle yapayım. Taraf değiştir. Hı. Şöyle bakayım. Hı. Hazır. <laughs> Allah'ım lütfen güzel olsun. Ben buna hiç yakıştıramadım ama neyse. Şöyle bakın. Hadi iki takım var zaten. Ben bir şey fark ettim bu oyunda. Şey oluyor. Bunları alıyorsunuz, güçleniyorsunuz. Büyüyorsunuz. Bak El Primo küçücüktü az önce. Bak o da aynı. İnternetin. Değil. Senin gibi. Bu oyuncu yakışmadığını anladım ben şimdi. Buna en iyisi yüksek hedefli olacak. Jesse diyorum. Savaş topu mu deseydim ki? Hazır. Dur. Bu maçtan sonra bir tane şarkı açarım.
Şu an ben P47'nin tanıtımını yapmıştım ya, ben onunla dinliyorum şu an arkadaşlar. Bakalım hangi karakteri seçti. Amma. Kaçayım ben buradan. Ben bunun özel gücünü <laughs> bilmiyorum. Kaçın. Kaçın dostlar, ey dostlar. Hadi be, hadi be. <laughs> Dur bir dakika şuraya yazayım. Şimdi size önerdiğim müzik şeyi MYT müzik. Oradan güzel şarkılar, müziklerim. Yok bu olmaz. Bak bu güzel. Da, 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 da. Durun size önereceğim müziği de açtığım müzik çok güzel bir müzik. Brawl Stars'a falan çok iyi gidiyor. Arıza müziğin. Arıza hesaplaşma günü. Yazarsanız çıkar. Hey interneti. Herkes yanına bir bot alayım ya. Bot. Bir de botla oynayalım. <laughs> Bakalım ne diyecek. En iyisi ben botları kapatayım. Bir de şey diyeyim. Heh. Bir de ben futbol diyeyim. Şunu şöyle yapayım. Ne yazmış? Benim botumu kapattım. Kapattım. Hazır. Ersem.
Toplamda 12 dakika oldu. Şunu şöyle alayım. Olmuş. Lan TNT. Lan bu küçücük şey de bir işe yarıyor. Hay senin gibi. Heh, işte bu kadar ya. Hiç fark etmez mi beni? Lan bir gel lan. Adamsın gel. Korkuyor ya. Bir gol atamadık gitti. TNT fırlatmasa. Şuraya bir tane şey attım. Ya ben şimdi bittim bu maçta. <laughs> Ya bu değil ki. Ben en iyisi şeyi seçeyim. Şu şey var ya. Savaş. <laughs> Bu. Yoksa beni batırır. Dur ben de savaşçımı değiştireyim. Siz aydan gelmişsiniz. Hele şöyle böyle oturun da iki laf edelim. Ha. Rattı sizi uzaylılar, hoş geldiniz. Vardı zenemeze. Iradık sevindik çok, atmanız aç mı yoksa tok, atmosferde ne var ne yok, uzaylılar hoş geldiniz. Ama adam iyi şeylik seçmiş ama. Herhalde anladılar. Bir şanssızlık vurdu ya. Hay senin. Pes. Bir adillik yapsa, adillik. Adillik değil, adillik. Adillik de yapmıyor ki çocuk. Ben de olmayan karakterler seçiyor. Ben ona en zoruyla gireceğim.
Geniş mi dar mı? Nız var mı? Son. Enflasyon. Mı sizde? Bibi'yi seçmiş. El Primo'da seçenek bitmez. Lan sen... Bak çocuk da inat yapıyor ya. <laughs> Lan ben siz... İlla ki almak lazım ha? Ben bu golü atacağım. <laughs> Çocuğu kandırıyordum da. <laughs> Geliyor. Anna. Anna ben bu golü atamayacağım. Oyunda kötüyüm. Yeniyim yani. Şimdi gol atabilir misin bağlım? Hadi. Yapabilirim. Yapamadım. Ve bir sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar. Ve bay bay.